PC'den herkese merhabalar, ben Taner. Bugün sizlerle birlikte Gigabyte Türkiye ofisinden Mert burada yanımızda ve sorularımız var. Onları da ileteceğiz kendisine. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın, iyisin?
Aslında iyiydim de dün bir Instagram'da story atmışsınız işte sorular gelsin diye.
Evet, evet. Evet.
Biraz ürktüm açıkçası.
Şöyle söyleyeyim, toplamda 385 tane soru geldi. Dün abi oturdum 2 saate yakın böyle bir soru eleme muhabbetine girdim ben de.
Hepsini sormayacaksın herhalde.
Tabii hepsini sormayacağız. Onun içerisinden seçtiğimiz sorular var. Onları ileteceğiz. Şimdi öncelik olarak ben şunu sorayım. Gigabyte Türkiye'de görevin nedir abi? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsunuz?
Ya ben işte yıllardır Gigabyte bünyesi altında çalışıyorum. Reklam pazarlama tarafından sorumluyum diyeyim. Yani hani ürünler çıktığı zaman tanıtımları, sosyal medya tarafındaki bütün çalışmalar, işte sizinle yapılan çalışmalarda da ben destek veriyorum. Bu tarz şeyleri ben yönetiyorum burada.
Peki Türkiye ofisi çalışmaları falan yaparken biz zaten sizlerle beraber çalışmalar gerçekleştiriyoruz ama bu çalışmalar içerisinde mesela yeni ürünler var.
Evet. Evet.
Yeni ürünler geldi. Onlar yavaş yavaş piyasaya yaygınlaşmaya başlıyor.
Evet.
Bu konuda mesela en çok dikkatimi çeken benim RAM'ler. SSD'ler çıktı, RAM'ler çıktı. Gigabyte bu RAM kanadında biraz daha ağırlık koyuyor gördüğüm kadarıyla herhalde.
Ya şöyle aslında direkt ya bizim ana hedefimiz anakart ve ekran kartı üzerine zaten yıllarca Türkiye'de gitti.
Tabii.
Bu ürünlerin gelmesi de hani bir bilgisayar sistemi toplamak istediğinizde her şeyi, işlemci hariç her şeyi bizden alabilirsiniz. Biz size bunu temin edebiliriz göstermekti. RAM biraz daha ön plana çıktı çünkü tasarımı çok beğenildi.
Evet.
Aslında hani diğer örnek veriyorum SSD veya power supply'imiz gibi aynı değerdeydi ama hani tasarımı olsun, verdiği özellikler olsun ki artı 2'nin çıkması çok büyük bir etken oldu. RAM'i biraz ön plana çıkardı evet diğer ürünler arasında.
Zaten geçen günlerde yayınladığımız bir setup vardı, Gigabyte setup.
Evet.
Orada işlemci hariç her şey zaten dediğin gibi Gigabyte Aorus sistemden oluşuyordu.
Aorus, evet.
Tabii ki marka aşıkları çok fazla var Türkiye'de olduğu kadar.
Evet, fan base
Fanboy dediğimiz arkadaşlarımız. Yine bu tarafta Gigabyte setup yapmak isterseniz de her şeyi temin edebiliyorsunuz.
kesinlikle öyle. Ya şöyle biz RAM ve SSD'yi aslında getirdik Türkiye'ye işte diğer ürünlerle birlikte ama böyle yüklü bir stokla girmedik. Sonuçta hani RAM piyasasında da çok fazla marka var. Diğer yerde de çok fazla marka var. Hani bir deneyelim ne olacak dedik. İşte bir haftada bütün stoklar bitti.
Ne oldu abi?
<laughs> Yani maalesef.
Yapma ya. <laughs>
Çünkü neden maalesef? Tabii ki çok güzel bir şey bu. Hani bir başarı söz konusu burada ama hani şimdi soruyorlar mesela sizin videonuzdan sonra da çok fazla soru geldi. Şu an Türkiye'de stok yok. Yani stok yok demek istemiyoruz ama yolda geliyor. Hani yüklü bir şekilde geliyor kesinlikle.
Geliyor yakında. Onu da şeyini verelim. Evet. Bir de merak ettiğim bir konu daha var. Benim şahsi merak ettiğim bir konu. Şimdi RTX kartlar çıktı.
Evet.
RTX kartların zaten yeni teknolojilerini biliyoruz. Işın izleme teknolojisi, Ray Tracing ile beraber DLSS teknolojileri mevcut.
Aynen öyle.
Burada Gigabyte yeni kendi setup'ını yaptı ve yeni özel kartlar çıkarttı.
Evet.
Tasarım da aynı zamanda müthiş.
Ya benim zaten bu yeni RTX dediğimiz seride ön plana çıkarttığım özellikler, hani bizim ürünlerimiz için konuşuyorum. Bir arka plaka, bir de ortadaki fan.
Evet.
Yani Asıl böyle hani ayırt edici özellik olarak bunları gösterebiliriz ki hani sizin inceleme videolarınızda da zaten detaylı bir şekilde bahsettiniz.
Evet.
Onu da izleyin bence. <laughs>
Evet. Zaten soruların içerisinde bir tane var. Onu ben yine ileteceğim ekstra olarak. O fan teknolojisinde iki tanesinden ziyade bir tanesi ters dönüyor.
Evet. İki tanesi saat yönünde dönerken bir tanesi diğer yönde.
O evet.
Ya bunların tamamı özel olarak tabii defalarca test ortamından geçtikten sonra elde edilen tasarımlar. Tamamen soğutma ile alakalı. Soğuk olan ekran kartı da performans olarak daha iyi zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Yani hani bu çok basic bir bilgi ama gerçek. Bu tasarım işte arka plakanın farklı olması, ortadakinin ters dönmesi bizim zaten patentli teknolojimizdir. Ve daha soğuk oluyor gerçekten, ısınmıyor.
Evet, şimdi merak ettiğiniz bir konu vardı. Instagram üzerinden bir soru sorduk. Dedik ki işte Mert ofisimize gelecek. Mert geldiği zaman bir soru iletelim. Ne soralım diye. 385 tane soru gelmişti. Ben bunun içerisinden 7 tanesini çıkarttım abi. Şimdi sana tek tek soracağım. Acıma yok, onu söyleyeyim.
Ya keşke önceden görebilseydim soruları.
Yok, yok, öyle yok. <laughs>
Ya bir de böyle koştura koştura geldik buraya. Biraz acele oldu.
Evet. Şimdi ilk soruyla başlatayım ben. PC Kolok X diye bir nickli isimli kardeşimiz demiş ki Z390 serisinde i9900K için neden Gigabyte anakart tercih etmeliyiz?
Yine aslında bu sizin videolardan kopya çekeyim ben.
Evet.
Ki bazı teknik yerlerde yetersiz bilgi sahibiysem sizin videolardan bunu öğrenme şansımız oluyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya VRM özelliği var zaten biliyorsunuz ve faz özelliği var.
Tabii.
Bunlar da işte yine soğuma ile alakalı özellikler, teknik destek verdiği noktalar. Bu yüzden alabilirsiniz. 5 dereceye kadar özellikle VRM muhabbetinden dolayı daha soğuk oluyor yani yapılan yük ortamlarında ki overclock yapmayı sevenler için aslında biraz daha onlara hitap ediyor bu. O yüzden tercih edebilirsiniz. Ve
Zaten şunu da söyleyebiliriz. Gigabyte hem yurt dışında hem Türkiye kanalında overclock tarafında biraz daha ön plana çıkıyor.
yıllardır öyle ama yani.
Yıllardır ve dünya rekorlarını ben kırdığım zaman anakart, yani kırdım derken ben değil tabii ki. <laughs> Kıran arkadaşlarının videolarınıza baktığımız zaman da yine Z serisinde anakartlar ön plana çıkıyor Gigabyte tarafında.
Evet.
Bir de ben şunu gördüm yeni Z390 serisinde. Sizin abi o üzerinde bulunan VRAM'ler 15 faza çıkartılmış.
Evet işte fazla fazdan dolayı.
Şimdi fazla fazdan dolayı overclock performansı daha iyi olduğu için ve daha stabil sonuçlar alıyoruz artık.
Aynen.
Bir de şunu da eklemem gerekiyor. Şahsi görüşüm için test ettik biz kartları da. 5.0'a biz çok rahat artık geliyor. Kendi kendine geliyor hiçbir şey yapmadan.
Zorlayabiliyorsun da aslında onu.
Şimdi biz 5.5'e zorladığımız zaman kartı ekstra bir soğutmaya ihtiyaç duymadık. Yani kendi fanınla birlikte çok kolay bir overclock yapabiliyorsun.
Yok. İşte bu yüzden yani benim de anlatmak istediğim buydu.
İşte.
Ya ben bunu ifade ederken tabii bu ürünler çıktığı zaman bize bütün bilgileri geliyor. Teknik işte özellikler, işte neyi farklı, neden ön plana çıkıyor vesaire.
Tabii.
Böyle sayfalar dolusu bilgi geliyor.
Şimdi bize gelen bilgileri son kullanıcıya aktarırken çok fazla zorlanıyoruz. Niye?
Hı hı.
Çok teknik bilgi geliyor çünkü. Ben onun geldiği gibi insanlara aktardığım zaman kimse anlamayacak ya bu nedir diye.
Tabii.
Hani sen soruyu sorunca da ben ondan hani VRM'i nasıl anlatayım, işte 15 faz neden falan muhabbetine girebiliyorum ama siz tabii daha böyle son kullanıcıya aktardığınız için video yayınlarınızda iyi telaffuz ettim ben.
Tabii biraz daha basit indirge. Evet. Hı hı.
<laughs>
Yani yine burada merak ettiğiniz detaylar varsa, sorular varsa aşağıdan sorabilirsiniz.
Aynen.
Onu da cevaplamaya özen gösteririz. Hemen ikinci soruya geçeyim ben o zaman. Soru aslında biraz kalıp, net. Neden Gigabyte? Bir de ekstrası var. Gerçekten 10 yıl kondansatör garantisi var mı demiş.
Şimdi neden Gigabyte dersek, sonuçta Taner'le biz oyunlar da oynuyoruz tabii.
Hı hı.
Hani ben bir oyuncu olarak bunu yanıtlayabilirim. Hani firmada çalışan kimliğimle yanıtlarsam çok böyle yanlı bir cevap vermiş olacağız.
Hı hı. Yani.
O da samimi olmayacak. Ben de evde Gigabyte Aorus ürünlerini kullanıyorum. Neden? Ya şimdi yıllardır Ultra Durable teknolojisi zaten Gigabyte'a ait.
Hı hı.
Ya ne demek oluyor? Parça dayanıklılık kalitesi demek oluyor.
Hı hı.
Şimdi parça dayanıklılığı neden önemli? Bir ne bileyim işlemci soket pinlerinden tutun da işte RAM slotlarına kadar, işte PCI slotlarına kadar metal kaplama artık bizde.
Hı hı.
Çok uzun zamandır da ekstra kalın plastikler kullanılıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ne oluyor? Ekran kartını taktın, tırnağı açmadan sökmeye çalıştın, hop PCI slotu elinde kalıyor.
Hı hı.
Veya RAM de aynı şekilde. RAM'leri taktın, yanlış taktın, değiştirmek istedin, tırnakları açmadan hop elinde kalıyor. Ne oluyor?
Aynen.
Kullanıcı hatası oluyor.
Evet.
Şimdi kullanıcı hatası da dediğin zaman garanti kapsamına girmiyor. Tamir ettirmek istiyorsan ücretli oluyor yasal olarak.
Evet tabii. Sıkıntı çıkıyor ister istemez.
Aynen. Şimdi bunlar Ultra Durable'la zaten yıllardır, yani ben 6-7 senedir bu şirketteyim. 6-7 senedir de var bildiğim kadarıyla. Hani öncesini bilmiyorum, o yüzden emin olamadım.
Hı hı.
Şimdi böyle bir özellik sunuyor. Yani kullanıcı dostu.
Hı hı.
Buradan bunu anlayabiliyoruz. Beni düşünüyor çünkü.
Hı hı.
Para kazanmak istese böyle bir şeye gerek duymaz.
Hı hı.
Normal yine plastik kullanır. Onun dışında işte metal kaplamalardan ziyade hani Z serisinden bahsediliyor ya sürekli. Hayır abi, yani bizim B serisi orta segment ürünlerimizde de artık gaming ürünlerinde özellikle metal kaplama kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
Yani şey demiyor. Hani bunları biz sana vaat ediyoruz ama en iyisini alırsan veriyoruz demiyor.
Evet.
Yani orta seviye anakartlarda da bunu bize sağlıyor. Onun dışında teknoloji sürekli güncel.
Hı hı.
Yani driverlar sürekli yenileniyor.
Hı hı.
İşte ne bileyim veri yolları konusunda çok fazla önemli ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Ne gibi dersek işte örnek veriyorum, işte bu Z390'larda da var.
Hı hı.
Sarı USB girişleri var. Onların kendi veri yolları var abi.
Evet.
Yani metrobüs yoluyla trafikli yolu ben her zaman için benzetiyorum. İşte birinde trafik var. Bütün veri yolları bir yola giriyor.
Hı hı.
Yavaş ilerliyor ama diğer o sarıdan taktığınız zaman kendi veri yolu olduğu için çok hızlı gidiyor.
Kendi yolunda. Evet.
Soğuma ile ilgili zaten yaptıkları ortada. RTX ve Z390 ile birlikte gelen.
Hı hı.
Yani bunlar yüzünden diyebiliriz.
Hı hı. Peki 10 yıl kondansatör garantisi var mı abi?
Şu an için yok.
Şu an için yok.
Şimdi global olarak RTX'ler 4 yıl garanti veriyoruz.
Hı hı.
Bu çok önemli. Hani 4 yıl global garanti veriyoruz RTX ekran kartlarında.
Diğer ürünlerimizde 3 yıl.
3 yıl.
Ve 3 yılı Türkiye'de, hatta yani diğer ülkeleri bilmiyorum ama Türkiye'de ilk 3 yıl garantiyi veren firma.
Evet.
Yani kimse vermiyorken Gigabyte anakartlarını veriyordu.
Şimdi üçüncü sorumuz da Eray'dan gelmiş. Eray Alttire Usi diye bir nickli arkadaşımız. Demiş ki az önce konuştuğumuz konu Aorus RAM'ler Türkiye'ye ne zaman gelecek? Aslında bir ufak mesaj verdik ama stok kalmadı demiştik.
Evet. Ya şimdi dediğim gibi Aorus RAM'ler, SSD'ler bir geldi. Hani zaten yılbaşından sonra bütün ürünler bize bağlandığı için hani bir getirdik. Bir hafta içerisinde stok kalmadı. Şimdi öyle olunca da hemen peşine tekrar sipariş geçildi. Şu an yolda, hani ortalama bir 10 gün içerisinde tekrar bütün mağazalarda bulabilecek.
Yani yeni yılda RAM'leri görebileceğiz diyebiliriz yani ekstra olarak.
Evet. Aynen öyle.
Bir de sizin yeni RAM çıktı.
Bu işte bahsetmiş olduğumuz RGB'li olanlar.
Evet. Evet.
İşte bir de hani ne bileyim kapalı kasası vardır. Hani çok böyle ışık sevmiyordur. Yani bile RGBW teknolojisini sevmiyordur. RGB'siz RAM'lerimiz de var. Yani özellik olarak bir fark var mı? Yok. Sadece biri ışıklı, diğeri ışıksız diyeyim yani.
Gösteriş olarak biraz yani ışıksız. Dördüncü soruyla ilerleyelim o zaman. Burada da Yunus kardeşimiz demiş ki Gigabyte'ın monitörü çıkacak mı? Ben bunu merak ediyorum şahsen.
Evet ya ben de aslında bu konu hakkında kısa bir süre önceye kadar pek bir bilgi sahibi değildim.
Evet.
Bize özellikleri de gelmiyordu. Düşün yani ben firmada çalışıyorum ya, hani bilgi arıyorum yani.
Bize de mi olmuyor falan.
Aynen. Ama çıktı. Yani Aorus monitörlerimiz çıktı.
Çıktı.
Şu an diğer ülkelerde de var. Yılbaşından sonra Türkiye'de de olacak. Tasarımı çok güzel. Hani tabii performans konusunda yine bak onu bile söylemiyorum.
Vallahi.
İşte şöyle iyi gelecek, böyle iyi gelecek demiyorum. Çünkü benim onu bir kez kullanmam gerekiyor. Yani ben görmeden şöyle iyi böyle iyi demem.
Tabii tabii.
Ama tasarımı gördüm böyle görsellerini. Gerçekten hani çok güzel be. <laughs> Yani iyi bir tasarım çıkmış.
Ya, <laughs> ya bir de şöyle bir algı var aslında Türkiye'de şu anda. Benim gördüğüm şahsen. Aorus dediğimiz zaman o tasarım algısı biraz ön plana çıkıyor.
Evet ya çünkü şimdi Gigabyte ve Aorus aslında bildiğiniz üzere aynı firma.
Aynı marka, evet.
Ama Aorus bizim böyle oyunculara yönelik ortaya çıkartmış olduğumuz bir marka.
Hı.
Şimdi Aorus dediğin zaman ne önemli? Performans çok önemli.
Tabii.
Zaten Gigabyte'ın basic bütün özelliklerini kapsıyor.
Hı.
Ayrıca oyuncu tasarım, design, ne bileyim görsellik de ön plana çıkması gerekiyor ki hani RAM'lerde de bunu görebiliyorsunuz işte.
Hı hı.
İki tane RAM çıkıyor 8, 8, 16 ama kutu yani satın aldığınız zaman içinden 4 tane modül çıkıyor.
Hı. Evet.
Yani boş ama hani sadece süs olarak da takmıyorsun onu.
Boş ama onları.
Örnek veriyorum RGB Fusion'dan ayarlamaları yaptın.
Hı hı.
Ne yapıyorsan onlara da işliyor.
Evet.
Örnek veriyorum işte o videoda görmüş olduğunuz gibi. Hani RAM'lerin dördü birden aynı senkronda çalışabiliyor.
Hı hı. Aslında burada bir ufak eksiklik var kullanıcı tarafında, onu söyleyeyim.
Tabii.
Şöyle diyorlar bize de, biz sistemi yayınladık. Dediler ki ya siz 16 GB yazdınız ama orada 4 slot dolu nasıl oluyor falan dediler.
İşte
İşte orada buradan kaynaklanıyor yani.
şimdi bizim sistemlerimiz klasik RGB değil. Yani bunun bir altını çizelim.
Hı hı.
RGBW teknolojisini kullanıyoruz.
Evet.
Hani RGB ile RGBW arasındaki farkı da internetten hani araştırarak bulabilirsiniz.
Hı hı.
Tonlarca görsel ve video var. Hani RGB ile RGBW arasındaki fark ne diye sorarsanız işte RGB neyden geliyor? Kırmızı, yeşil, maviden geliyor. Hani red, green, blue'dan.
Hı hı.
Bir de o W'da white oluyor.
Hı.
Şimdi o white ne işe yarıyor dersek de örnek veriyorum, mavi ışığı tuttunuz değil mi?
Hı hı.
Verdiniz diyelim, lazer olarak düşün. Biraz böyle sönük kalır tek başına mavi verirseniz.
Hı hı.
O beyazı da içine kattığınız zaman daha dolgun ve daha güçlü bir ışık dışarı lanse eder.
Hı hı.
Aradaki fark bunun gibi. Bu da ne oluyor? Hepsinin RGBW teknolojisi olduğunu düşünürsek de hani RAM'lerde RGB var ama daha böyle ışıl ışıl, daha güçlü, ben buradayım diyor yani ürünler.
Hı. Şimdi 5. soru şöyle, isminin biraz anlamını içeriyor. Diyor ki neden gigabyte? Yani isim neden gigabyte? Megabyte değil, terabayt değil. Yani bununla ilgili bir şey var mı? Böyle bir soru işareti var mı? Yani nedir?
Ya bunu biz şirket içerisinde bir tek kişiden öğrenebiliriz. Şirketi kuran adama gitmemiz lazım.
Evet, CEO'ya ben telefon açacağım. <laughs> Bir yerde soru.
İşte şimdi ben hayatımda bir kez gördüm adamı <laughs> yani hani onu da soramadım ama bilemiyorum, net bir cevap veremiyorum neden.
Evet.
Hani Aorus'u nereden geldiğini, her şeyini.
Hı hı.
Şimdi oralarda biz olduğumuz için hani Aorus daha yokken biz şirketteydik.
Hı hı.
Hani oluşumunu yakından takip ettiğimiz için her şeyi açıklayabiliriz ama Gigabyte 86 menşeli bir firma.
Hı hı. Tabii.
Ben 90 doğumluyum ya.
Yani.
<laughs>
Ya tabii şimdi her firmanın bir kuruluş hikayesi var. Dediğin gibi onda evet.
Hani çok özel bir sebep de olabilir. Hani Gigabyte işte hani bildiğimiz o terimden türetilmiş diye bize de lanse edilmiş olabilir.
Evet. Hı hı.
Hani ki öyle söyleniyor ama hani belki onun arkasında farklı özel bir sebep vardır.
Tabii.
Onu bilemiyoruz maalesef.
Ya şahsen mesela bazı insanlar var. Oyun oynadığı nick'i sürekli taşır mesela. Her yere taşır mesela.
Aynen. Kim sormuş mesela bunu?
Bunu kim sormuş? Ege sormuş. Ege Güneş.
İşte Ege, bilemiyorum. Onu direkt patronu sormak lazım. Bir gün hani sorsak da samimi ya işte şundan dolayı diyeceğini de düşünmüyorum.
<laughs>
Vardır bir terim karşılığı, hani o yüzden seçmiştir ama bir özel, hani koskoca firma kuruyorsun ya, senin için anlamlı olan bir şey koyarsın herhalde ismi.
Tabii. Yani. Şimdi Eren Ceyhan 51 nickli bir arkadaşımıza bir soru sormuş. Demiş ki MSI ile teknik servisiniz Türkiye'de aynı mı? Onlar öyle biliyor sanırım şu anda. Bir de demiş ki başka beraber çalışılan bir alan var mı diğer firmalarla?
Ya şöyle, MSI ile bizim teknik servisimiz aynı değil.
Hı hı.
Onun sadece lokasyon olarak aynı yerde ama bölünmüş bir şekilde. Yani bizimki RMA servistir.
Hı.
Hani RMA Gigabyte'ın teknik servisidir.
Hı.
Hani aynı parçalar kullanılmıyor. İşte zaten teknolojiler farklı olduğu için aynı ürün parçaları da olmayacağı için hani aynı teknik servis olmasının ihtimali de yok diyebilirim.
Hı. Hı.
Ama aynı değil. Sadece aynı lokasyon üzerinde farklı iki teknik servis olarak söyleyebiliriz onu.
Hı. Yani burada demek ki öyle bir duyum vardı.
Ha, olabilir ya, şey kargo göndermiştir oraya.
Hı hı.
O adres bilgisi aynıdır.
Aynı yerden falan.
Oradan yakalamış olabilir.
Ha, o zaman aynı falan diye.
Aynen. Yok yani şimdi MSI'nin teknik servis ekibi farklıdır.
<laughs> Tabii.
Bizimki farklıdır. Öyle bir birleşme yok.
Şimdi Can Özdemir şöyle bir soru sormuş. Üst seviye ekran kartlarında ortadaki fan ters dönüyor. Çok hoş bir detay demiş. Aslında bunu ufaktan bahsetmiştik.
Aynen ya, evet, çok hoş bir detay.
Evet.
Yani ışıklarla birlikte güzel bir görüntü veriyor ama bu sadece hani Ya biz farklı bir şey yapalım tarzında düşünülmüş bir tasarım değil.
Tabii.
Yani bu tamamen teknik olarak daha soğuk nasıl çalıştırabiliriz, daha iyi performansı nasıl alabiliriz bu üründen diyerek gidilerek ortaya çıkmış bir tasarım aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte arka plakayla birlikte.
Bir de aslında yani bu mühendislikler yapılırken ben şunu fark ediyorum.
Evet.
Şimdi RTX 2080 Ti'de şöyle bir detay var. Ortada fanlar RGB aslında.
Evet.
İstediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Bir de o fanlar iki tanesi normal dönerken bir tanesi ters hareket yaparken onu eşleştirmek de bir soru işaretiydi aslında benim için.
Evet. Değil mi? RGB Fusion'dan ama
Yani diyorum ben ister istemez bu adamlar mühendislik yaparken bayağı bir uğraşılıyor aslında arka planda.
tabii.
RGB Fusion tarafında bayağı bir efekt var zaten. Oradan istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz.
Ya bir de şöyle bir şey de oluyor. Hani mesela hani bunu da ben dile getirmek istiyorum. Şimdi sosyal medyayı aktif olarak kullanıyoruz hepimiz.
Hı. Evet.
Ben yapmış olduğum işten dolayı da. Daha bunlar çıkmadan önce ya işte bilgi verir misin? Nasıl olacak?
Hı hı hı.
İsmi ne olacak? Özellikle bu RTX, hani RTX diyorlar, RTX diyorlar.
Hı hı.
Ben RTX diyeceğim.
Hı hı.
Ekran kartları çıkmadan önce ya biz Nvidia ile görüşüyoruz. Oradan da bilgi gelmiyor. Hani bu tarz şeylerde biz bilsek bile maalesef açıklayamıyoruz da.
Evet. Hı hı.
Yani
Şimdi soruları bitirdik. Benim şahsi merak ettiğim bir soru var. Onu soracağım mesela. Niye Aorus abi? Aorus ne demek? Nereden geliyor? Bir şeyden mi?
ya Aorus eski Mısır tanrılarından geliyor aslında. Horus'tan geliyor gök tanrı olarak.
Yunan tarafından mı?
Mısır.
Yok Tokat tarafından mı?
<laughs> Yok, Mısır tarafından geliyor abi.
<laughs>
Gök tanrı olarak geçiyor hani Mısır tarihinde.
Hmm. Hmm.
Oradan geliyor işte, kanatlı ve bayağı güçlü bir tanrı olarak geçiyor.
Hmm. Zaten figürden gördüğümüz kadarıyla uçan bir şey herhalde böyle.
Evet. Evet. Ya bayağı sağlammış ya.
Evet.
Hani böyle oyuncu tayfası iyi bilir bunu.
Evet.
Etkili yani.
Peki bu Aorus'un kurulum sürecinden sonra yani bir marka oluşturuldu.
Hı hı.
Kaç yıldır peki Gigabyte'tan ayrı bir faaliyet gösteriyor şu anda?
Aslında hiçbir şekilde ayrı değil.
Hı.
Yani ekipler aynı, her şey aynı. Hani örnek veriyorum, biz Gigabyte'da çalışıyorduk.
Hı hı.
Şimdi ben mesela Aorus adı altında iş yapıyorum ama hani Gigabyte'dan ayrılıp da Aorus'a geçtim gibi bir şey yok.
Hı hı.
Dünyayı bırakalım, Türkiye'yi konuşalım.
Hı hı.
Biz yılbaşından itibaren böyle aktif olarak yani Aorus'u ön plana çıkartıyoruz. Neden? Aslında hani geçen sene de Aorus ürünler vardı. Ondan önce de vardı ama ne oldu?
Tabii.
İşte klavyesinden mouse'una, işte RAM'inden SSD'sine bütün ürün gamları bize bağlandı.
Hı hı.
Yılbaşından önce artık bir sene olmuş gerçi ama sadece biz anakarta bakıyorduk. Biraz ekran kartın ucundan tutuyorduk.
Hı hı.
Yani diğerlerine biz ilgilenmiyorduk Türkiye ofisi olarak. Ama yılbaşından sonra biz her şeyle ilgilenmeye başladık. O yüzden de hani ben yılbaşından itibaren diyeyim. Tabii öncesi de var.
Hı hı.
Türkiye'de Aorus ürünleri satılıyordu. Hani şimdi orada kırpılıp da yanlış anlaşılmasın lütfen.
Tabii. Hı hı. Şimdi teknik servisin bir süresi var. Ortalama Türkiye'de 20 iş günü bildiğimiz kadarıyla yasal olarak.
Evet, yasal olarak öyle.
Peki bu Gigabyte kanadında nasıl ilerliyor?
Şimdi ürün, hani ürünü diyelim almış olduğunuz yere veriyorsunuz ya, onlar da bize getiriyorlar ürünü.
Hı hı.
Bizim teknik servisimize girdikten sonra biz yani maksimum, yine net bir gün vermeyeyim ama hani O 20 iş gününden çok daha önce işlemleri bitirip geri gönderiyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani hiç kimseyi ya bizim yasal sürecimiz 20 iş günü. Hani biz bunu bekletelim tarzında öyle bir planımız, projemiz yok.
Hı hı. Şimdi ben sosyal medyayı ben de çok aktif kullanıyorum. Furkan sen de çok aktif kullanıyorsun. Hepimiz kullanıyoruz. <laughs> Kullanmayan yok herhalde.
Evet.
Şimdi ben şunu da merak ediyorum. Yurt dışı böyle sizin takip ediyorum.
Evet.
Çekilişler falan yapıyor.
Biz de yapıyoruz.
Hoşumuza gitmiyor değil yani.
Bizim Türkiye sayfasını takip etmiyor musun?
Türkiye sayfasını yapıyor mu abi?
Yapıyor abi.
Yapıyorum. Bize hiçbir şey çıkmadı şu ana kadar ama.
O şans. Bak kayırmıyoruz biz yani hani tanıdıklarımıza işte iş hediyeleri vermiyoruz.
<laughs> Evet.
Biz yapıyoruz zaten, videosunu da çekiyoruz genelde hani böyle önemli olan şeyler, örnek veriyorum RGB LED şerit veriyorsak hani oturup bunu bu kişiye verdik demiyoruz da hani ciddi hediyeler verdiğimiz zaman videosunu da çekiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani çekilişte hani oyun oynayınca hak GG diyorlar ya, hani öyle bir şey olmasın diye.
Hı hı. Evet.
Veriyoruz hatta bu Aralık ayında yeni yılla doğru iki kez Steam Code hediyesi vereceğiz diye planlıyoruz. Hani daha netleşmedi tabii de hani bir kez kesin vereceğiz ama iki için zorluyorum ben yurt dışı tarafını.
Hı. Hı hı.
Sonuçta onayı onlar veriyor.
Tabii, tabii.
Ama yani Instagram'da da ayrı hediyeler oluyor, çekilişler.
Hı hı.
Twitter tarafında da oluyor. Her mecrayı aslında biz ayrı ayrı çekilişlerle yönetmeye çalışıyoruz.
Yönetiyorsunuz. Hı hı.
Çünkü hani her yerin farklı kitlesi oluyor işte. Yani Instagram kullanan Facebook kullanmayabiliyor veya tam tersi.
Tabii, tabii. Şimdi bir sürü soru hazırladık aslında dedik. 385 tane Instagram'dan soru soruldu. Bunu ben 7 tanesini seçtim ama 300 tanesi tek bir soruydu. Aynı.
Ne?
Taner Aydos'da 2080 Ti hediye edecek misiniz? Böyle bir soru sordular.
Oo.
Teşekkür ederim tabii sizin için bunun için de.
<laughs>
Tabii şakası işin bir yana da.
Ya şöyle söyleyeyim ben. Hani o uzamadan konu hemen ben araya gireyim.
O zaman <laughs>
Ben 2080 Ti'yi hiç görmedim. Ne zamana kadar görmedim?
görmedim abi. Abi vereyim misin 2080?
İşte geldiği gibi ofise geldi, ertesi gün size getirdim.
<laughs> Evet, doğru.
Yani şimdi ben daha kendim görmemişken size nasıl hediye edeyim bunu?
Evet. Ya şöyle arkadaşlar, aslında işin şakası bir tarafa, gerçekten biz şöyle yaptık. Dedik ki abi kart çıkarsa lütfen bize bir gönder. Biz o kartı bir görelim. Çünkü siz de dediniz ki abi 2080 Ti'nin Aorus serisi gerçekten bayağı farklı duruyor.
Evet.
Tasarımsal açıdan iyi duruyor. Bunu bir getirin bir gösterin dediniz. Biz de tek tek aslında 3 farklı video yaptık.
Evet.
Hem oyun testi yaptık hem farklı tasarımla değindik falan. Onu zaten aşağıdan görebilirsiniz. Bunu sormamın sebebi de aslında buydu. Yani 2080 Ti serisine göre bizim bir şeyimiz var. Furkan mesela çok söyler. Ofise geldiği zaman hemen açar kutuyu, abi ben bir kullanayım falan yapar böyle. <laughs> Şimdi bu tarafta ekran kartlarına karşı bir bağışıklığımız var aslında. Biz böyle bir kutu tarafını seviyoruz. Özellikle bir çeyizi büyük olan kutular bizim için tabii bayağı ağır.
Ağır değil mi bir de? İşte taşıması da ağır.
Evet. Şimdi biz bunu kutulara atmaya da kıyamıyoruz. İster istemez.
Kutular yok bence 2080 Ti alacaksın.
Yani böyle bir saklama falan.
Kutusunu atacak mısın?
Kutusunu atacak yok, o kadar değil. Vicdansız olmaz kimse herhalde.
Yani atacaksanız bana yollayabilirsiniz. Hiç problem değil.
<laughs>
Yok gerçekten ya zaten hani konuştuğumuz gibi gelir gelmez ertesi gün buraya yolladık.
Evet.
PC hocasına yolladık ve 3 tane çok güzel video çıktı ki o 2080 normaldi herhalde.
Bu işte son Aorus Setup PC videomuzda da 2080 Ti'yi kullandık burada.
Evet. Ti serisinden. Evet.
Gayet güzel de oldu. Umarım beğenmişsinizdir ürünleri.
Evet.
Hani sizden alabilirsek ben de artık bir ofiste bakacağım yani nasılmış ne değilmiş.
Beğendiyseniz de aşağıya yazın. Evet. <laughs> Evet, ben sorularınızı aslında iletmeye çalıştım. Yine varsa sorularınız Mert'e sıkıştırabilirsiniz abi boş zamanlarınızı böyle.
Evet. Twitch yayınlarımıza hani gelip böyle abi 2080 Ti hani <laughs> mod.
Çok da sıkıştırmadan. Evet. Evet. Hani ne oldu bizim 2080 falan.
Evet.
Bu şekilde sorularınızı iletebilirsiniz. Aynı zamanda bizimle ilgili merak ettiğiniz, testlerle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yine yorumlardan bize yazın. Tek tek zaten hepsini okumaya özen gösteriyoruz. Abi teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim hepinize.
İyi ki geldin. Böyle ara ara gene yok ya, oraya böyle <laughs> girmesek iyiydi aslında ama tabii ürünler test oluyor.
Ürünleri almaya geldim aslında ben ama. <laughs>
Çok da soruyorlar aslında. Diyorlar ki abi ürünler hep sizin mi oluyor falan.
Evet.
Öyle bir durum yok arkadaşlar. Açık açık söyleyelim. Test geliyor bize. Testlerimizi yapıyoruz. Ondan sonra farklı yayınlara da tabii ki devir daim olarak dolaştığı şeyler çok fazla oluyor aslında.
Yani mecburen çünkü hani duyurmamız gerekiyor bu ürünleri.
Tabii.
Hani burada bir şeyler hedefliyorsak, güzel de ürün ortaya çıkıyorsa bunu insanlara anlatabilmek lazım.
Hı hı.
Bir de şey için bu sizin yaptığınız iş çok önemli. Kullanıcıların çoğu tabii bizden bile daha iyi bilenler vardır adım gibi eminim ama hani hiç ilgilenmeyen ama işte oyun oynayan sadece diyeyim veya başka bir işlem yapan insanlar hani neden bu ürünleri almalı?
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Evet.
Veya ürünü satın alıyor, özelliklerini bilmiyorlar. Yani nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden sizin yapmış olduğunuz iş dediğim gibi hani ben takıldığım zaman açıyorum, bakıyorum inceleme.
Hı hı.
Hani belki ben kaçırmışımdır bilgiyi diye. O yüzden çok faydalı. Biz açmadan da size getiriyoruz sıfır kutuları.
Hı hı. Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
<laughs>
Bu yayınımızın sonuna gelmiş olduk. Eğer ki yine detaylar varsa merak ettiğiniz yine sormayı da lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.